Evet, sıradaki kelimem find. Hemen geçmiş hallerine bakalım. Check'imizi yapalım. Find, found, found. İkinci ve üçüncü hali aynı. Güzel. Hemen bir örnek yapalım. He found his lost wallet. Güzel. Kayıp cüzdanını buldu. Bildiğin gibi geçmiş zaman yapmak için ikinci halini kullanıyordum. Perfect yapmak için üçüncü halini kullanıyordum. Bu da geçmiş zamanda ama bizde böyle bir zaman yoktu. Burada he has found da diyebilirim. Üçüncü hali olduğunu bil. Güzel. Tam tersine bakalım. Lose, kaybetmek, bulmak, kaybetmek. Güzel. Lose, lost, lost olacak. Gene aynı şekilde. Ee, ikinci ve üçüncü halleri aynı. Bu konularda dikkatli ol. Onun dışında biliyorsun geçmiş hali aynı zamanda sıfat yapıyordu. Değil mi? Bulunmuş, kaybolmuş anlamında ya da kayıp, kaybolmuş da kayıp aynı şey zaten. Cümleyi, cümleyi, cümlede sıfat yapma görevi var bunların. Bunu da kullanabilirsin. Güzel. Aynı zamanda found bambaşka bir fiil. Birinci halinde kurmak anlamına gelen bir fiil. Mesela he will found a company within a year. Bir yıl içerisinde şirket kuracak. Gördüğün gibi burada will ve found ile birlikte kullandım. Normalde, normalde bu kelimeyi görünce direkt find'in geçmiş hali aklına gelebilirdi. Hayır, bu bambaşka bir kelime. Bu konuda dikkatli ol. Hemen bir tane ifade verelim. Find out bir şey ortaya çıkarmak, bulmak anlamına geliyor. Özellikle filmler, dizilerde çok kullanılan bir ifade. Bir tanesinde find it hard ya da easy kullanabiliriz. Bir şeyi kolay bulmak, zor bulmak. Türkçe'de benzer bir ifadeyle kullanıyorum. Mesela I found it hard to graduate. Mezun olmayı zor buldum. Yani kolay gelmedi anlamında söyleyebilirsin. Evet, sen de kendi örneklerini aynı şekilde yazabilirsin. Bugünlük benden bu kadar. Önümüzdeki günlerde yeni ifadelerle görüşmek üzere. Hoşça kal.